Herkese selam. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir eğitim serisi videosuyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda kazançlarımızı nasıl daha fazla yükseltiriz? Kazançlarımızı neler yaparak, nelere dikkat ederek daha fazla GST kazanırız? Bunları hep birlikte öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Biz Para Mühendisi Twitter hesabımızda sizler için stepn ayakkabı enerji ilişkilerini yazmıştık arkadaşlar. Çünkü çok soru gelmişti. Biz de sizlerin sorularına önem verdiğimiz için böyle bir tweet atmak istedik. Burada ayakkabı enerji ilişkileri var. Aşağı tarafta da örneklerle anlattık. Peki bu ayakkabı enerji ilişkisi nasıl oluyor? StepN kullanan herkesin de bildiği gibi bir ayakkabı alarak biz total 2 enerjiye sahip oluyoruz. Peki ben nasıl daha fazla enerjiye sahip olurum dersek hemen tweetimize geri dönüyoruz ve buradaki tabloya bakıyoruz. Eğer bizim bir ayakkabımız varsa bizim totalde 2 enerji hakkımız oluyor. Herkesin de bildiği gibi. Eğer biz aynı stepn uygulamamıza, aynı stepn cüzdanımıza 3 ayakkabı alırsak bizim enerjimiz 4 enerji oluyor. Peki burada aklımıza bir soru gelebilir. Ben 3 ayakkabıyı tek telefonda tutacağıma 3 ayrı telefona tutar 6 enerjim olabilir diyebilirsiniz. Evet, mantıklı ama ne zaman mantıklı? Stepn uygulamamıza geri dönüyoruz ve burada benim ayakkabımı görüyorsunuz. 18 level, puanları da gayet güzel. Benim diğer ayakkabılarımda bakalım hemen. Gördüğünüz gibi 5 seviye, puanları da çok iyi değil. Diğer ayakkabıma da bakalım. Bu da 5 seviye. Bunun puanları da çok güzel değil. Benim bu telefona 3 ayakkabı alma amacım bu ayakkabımın iyi olması arkadaşlar. Çünkü benim ana ayakkabım gerçekten yürüyünce, fazladan enerjim olunca bana ekstra GST kazandırabiliyor. Burada stratejimizin çok önemli bir gereği var. Eğer siz derseniz ben 3 ayakkabı alırım, 3'ün de puanlarını güzel alırım, 3 ayrı telefondan yürürüm derseniz mantıklı ama benim zaten güzel bir ayakkabım var, bana sadece enerji gerekiyor derseniz aynı hesaba ekstradan 2 ayakkabı almanız sizin için çok daha faydalı olur arkadaşlar. Çok daha kazançlı olur. Bunun mantığı burada. Hemen tekrar anlatayım. Eğer benim çok güzel bir ayakkabım varsa, efficiency ve resiliency yüksekse, ben bu ayakkabıyla fazla GST kazanıyorsam benim fazla enerjiye ihtiyacım olacak. Bu enerjiyi de ekstra 2 ayakkabı alarak ayakkabımın temel enerjisini 2 enerjiden 4 enerjiye çıkartıyorum. Bunu not alalım. Gerçekten önemli bir bilgi. Peki nasıl daha fazla enerji alabilirim dersek hemen Twitter sayfamıza geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi ayakkabıların sınıfına göre ekstradan enerji kazanabildiğimizi söyledik. Common ayakkabılar 2 enerjili oluyor temel enerji olarak ve uncommon ayakkabı alırsak biz ekstradan artı bir enerjimiz oluyor arkadaşlar. Yani tek bir uncommon ayakkabının temel olarak 3 enerjisi var. Rare ayakkabının artı 2 enerjisi, yani totalde 4 enerjisi var. Epic ayakkabıların artı 3, temelde 5 enerjisi, Legendary ayakkabının ise artı 4, temelde artı enerjisi oluyor. Gelin bunları örneklerle açıklayalım. Benim şimdi bir tane common ayakkabım var.
Gittim marketten bir de Uncommon ayakkabı aldım. Benim totalde 3 enerjim olur arkadaşlar. 4 enerjim olmaz. Çünkü 3 ayakkabıda 4 enerjimiz oluyor. 2 ayakkabıda 2 enerjimiz oluyor. Ama nasıl 3 enerjimiz oldu? Çünkü Uncommon ayakkabılar ekstradan bir enerji verdiğini daha yeni söylemiştim sizlere. Hemen ikinci örneğe geçelim. Benim 2 tane normal ayakkabım var. Bir tane de Uncommon ayakkabım var. Kaç enerjim olur toplamda? Arkadaşlar toplamda 5 enerjimiz oluyor. Nasıl? 3 ayakkabı 4 enerji demiştik. Uncommon ekstra bir enerji veriyor. Totalde 5 enerjimiz oluyor. Ve eğer güzel bir ayakkabımız varsa kazancımız daha da fazla katlanıyor arkadaşlar. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Hemen StepN Guide'a giriyoruz. StepN Guide sitesine geldik. Hemen sneaker'ımızı ekstra 10 seviye yapalım rastgele. Ayakkabımız ilk başta 2 enerji olsun. Base puanlarını da kafamıza göre girelim. Evet, base puanlarını da şöyle güzelce girdik. Hemen optimize ediyoruz. Stepn Guide bize en kazançlı şekilde puanları veriyor arkadaşlar. Bunu önceki videomuzda da söylemiştik StepN Guide'ın nasıl kullanıldığını. Eğer o videomuzu da izlemediyseniz kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi bu benim her zaman kullandığım ayakkabı. Hatta ayakkabımın levelini yükselteyim. Şu anki benim ayakkabım 19 seviyeye yükseliyor. Bunu da 19 yapayım, optimize edeyim. Benim ayakkabım 2 enerjiyle bana 13.13 net kar bırakıyor günlük GST olarak. Benim 2 enerji değil de eğer 4 enerjim olursa gördüğünüz gibi ayakkabımın kazancı 2'ye katlanıyor. İlk başta da bahsetmek istediğim konu bu. Ayakkabım iyi, bana enerji lazım. 3 farklı telefondan yürürsem eminim ki bu kadar GST kazanmamın ihtimali yok. Neden? Çünkü o ayakkabılar bu kadar iyi değil. Ben ilk başta bu ayakkabıyı kastım, levelini yükselttim. O yüzden bu ayakkabıya enerji ihtiyacı var. O yüzden aynı cüzdana ekstra 2 ayakkabı daha alıyorum. Bana enerji lazım olduğu için. Eğer ayakkabımız common değil de uncommon olursa hemen resetleyeyim. Aynı şekilde 18'e getiriyorum ayakkabımı. Uncommon ayakkabım olduğu için enerjim 5 oluyor. 3 ayakkabıda 5 enerji. Yine aynı puanları girelim. Optimize diyorum. Gördüğünüz gibi uncommon ayakkabının farkı da burada çıkıyor arkadaşlar. Çünkü ekstra bir enerjim var. Totalde 5 enerjim olduğu için daha fazla para kazanıyorum. Ayakkabılarımızı enerji bakımından böyle kazançlı hale getirebiliriz arkadaşlar. Nasıl daha fazla enerji harcarız bakımından. Size bir de küçük tüyo vereyim. Gerçekten güzel kazanç getiriyor. Hemen söylüyorum. Bildiğiniz gibi bize temelde bir ayakkabıyla, bir ayakkabı için bahsediyorum, 6 saatte bir 0.5 enerji geliyor. Biz ne yapıyoruz? 6 saatte bir yürüyoruz arkadaşlar. 0.5 enerji gelir gelmez yürüyoruz. Neden? Her bir GST geldiğinde bizim enerjimizden 0.2 puan gidiyor. Sizlerin de bildiği gibi. Evet, bizim totalde 0.5 enerjimiz var. 0.2 gitti. Ne oldu? 0.3 kaldı. Devam ettik yürümeye. 0.2 gitti. Ne oldu? 0.1 kaldı. Biz her yürüdüğümüzde bizden 0.2 enerji gidiyor. Ama bizim 0.1 enerjimiz var. StepN bunu 0.2 olarak algılıyor arkadaşlar. Kalan 0.1 enerjimizi 0.2 enerji olarak algılıyor ve biz toplamda 0.1 enerji kâra geçmiş oluyoruz. Günde 4 periyot olduğu için totalde 0.4 enerji kâra geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten ortaya çıkan kazancı sizler de fark edeceksiniz. Tekrardan söylüyorum, her 0.5 enerji geldiğinde yürüyün arkadaşlar. Daha çok kazancımız oluyor. Çünkü günde 0.4 enerji karımız oluyor. Enerji konuları da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, bu bölümümüzü de burada bitirelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.